Geldiyse oynanacak. Raft yeni güncelleme oynanacak.
Tamam. Tamam.
Minecraft RTX'e başlanacak. Bir yerden başlamamız lazım.
Aldık mı sponsorluk?
Tamam, onun için gereksinimleri biliyorsun.
Sponsorluk geliyor onda.
Tamam ben de ekip isteyeyim mi sana?
Sonra meleklerle ben ne zamandır oyun şey yapamıyorum.
Ben de ben de ben de ben de.
Ben de. Ben de aynı şekilde.
Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Yani şimdi meleklerle siz zaten oynamıyordunuz.
Ya göt Eray, ben de aynı şekilde diyorsun. Ha, her gün aram oynuyorsun.
Bir şey diyeceğim.
Melekler kanalına yazıyorsun.
Bu konu çok önemli. Konuyu burada bir durdursana, telefonum çalıyor.
Göt veren.
Devam edelim, dur.
Bak şimdi bir dakika şuraya hemen bir gidelim. Konuşmayı bir durduruyor pezevenk. Bak. Bu kim amına koyayım ya? Müzisyenin melekleri. Kızlar, oynayacağımız oyunlara karar verildi mi? Şimdi burada oyunları söylüyorlar bize. Biz de yayında seçeceğiz. Ya Eray siktir git lan şuradan. Yazma lan. Bu arada kızlar baya Valorant saydı. Şey saydı. Böyle geçen baya oyun sayıldı yani burada. Minecraft diyen var. Bilmem ne diyen var. Enes sen onları aldın mı?
Enes direkt hepsiyle oyun oynuyor. Şundan hazırlık yapıyor amına koyayım.
Fall Guys diyen var. Mesela Fall Guys olur. Meleklerle oyun
Aynen.
Oğlum 60 tane kızla mı gireceğiz?
yapılacak. 60 kızla Fall Guys nasıl?
<laughs>
<laughs> Sana ne oldu lan?
Ulan var ya.
Sana ne oldu oğlum?
Yemin ediyorum şu odada ilk defa Elanur mu? Orospu Enes.
<laughs>
Kim o?
Kemal Elanur Enes mi?
Oğlum şuraya adınızı değiştirip değiştirip yazmayın lan. Allah Allah.
Lan salak mısın? Benim adım Eray amına koyayım. Neyi değiştirdim adımı?
Yaz bakayım bir çete.
Ben mi?
Aynen.
Yazayım kanka, ayıp ediyorsun.
<laughs> Semane orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> Biri Sema yapmış, biri Elanur. <laughs> Ya bu geri zekalı yemin ediyorum.
Selam.
Seray'ı hatırlıyor musun? Seray. Kendine Seray vardı bir ara.
Aa, ulan var ya her ban yediğimde o gelecek artık amına koyayım.
Eray bir melek odasına gir bakayım bir. Hangi oyunları?
Nerede lan melek odası?
Dur çağır herkesi, melek odasına çağır. Nerede lan melek odası?
Melekler toplanın.
Abi dur. Atıyorum direkt melekler kanalına, yazı kanalına.
Tamam, melekler yazık alanına at direkt. Heh.
Sen yabancılık çekmezsin lan.
Nerede bu? Oda nerede oğlum? Ben odayı göremiyorum ki şu an.
Lan mal girdin ya odaya, mal mısın sen?
Hayır, kendisini göremedim yani.
Selam.
Nerede bu? Oda nerede oğlum?
Selam.
Ben odayı göremiyorum. Televizyon sesini.
Televizyonun sesini kısabilir miyiz?
Selamlar.
Buradan bir tuvalet çıkar bence ya.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Eray, Melekler Instagram şeyi kurmuş grubu.
Bir dakika sesi
Sen var mıydın onda?
Oo nasıl yani?
Diyelim mi Kemal abi?
Kızlar bir durun kız. Şunu bir sesi ayarlayayım bir. Kimden sekiyor? Bir tek tek bir ses. Bir dakika. Tek tek bir ses denemesi. River ses. İrem. River'ın ses mute'luymuş. İrem. Atrox İrem.
Alo, alo, alo buradayım.
Atrox İrem solo mu? Solo Q mu genelde?
Evet.
Dur sesi bir şöyle aldım tamam. Bahar. Bak işte.
Bak işte birinden ses sekiyor.
Tamam İrem sen sakin ol. Bahar. Bahar bir ses verir misin?
Alo.
Heh tamam. Bir dakika. Bahar'ın sesi şöyle 168. Balgızık mutlu, beli mutlu. Berfolik.
Efendim.
Tamam güzel. Şöyle sesi hemen. Senin 85. Burak bizden. Ona Doğa. Dilara. Dilara Ozdemir.
Efendim.
Ben niye böyle yoklama alıyor gibiyim ya? Tamam pardon. <laughs> Tamam,
Ayşe'nin babası burada mı?
Sema'dan sekiyor galiba.
Tamam şu an bir sorun yok gibi. Genel bir çözüldü.
Kemal bana geldin yoklamayı bitirdin ya.
Ya bana da sormadın.
Ya bana da.
Kızlar tamam bir şuraya bir soru sormaya geldik şimdi. Sırayla şöyle laflarımızı birbirimizin kesmeden. Dedim ki geçen kanalda meleklerle bu hafta bir oyun atarız. Ama oyunlara bir karar verelim. En sonunda chatte oylarız. Ona göre 3-4 tane oyun seçeriz. Şimdi yüksek oyun hangisi çıktı aranızda konuştuğunuzda?
Ben LOL galiba.
Bak, Kimse çalışmamış mı bu yayınları? Ben mi çalışacağım arkadaşlar?
LOL galiba ya.
Bu yayınları ben mi çalışacağım bu saatten sonra da?
Fall Guys. Bence Fall Guys.
Bence de Fall Guys.
Bir dakika. Kim konuştu az önce?
O kimdi o?
Ben.
İyi ki elenseydim cinsel tercihlerimi değiştirecektim.
Ben çok gerildim yemin ediyorum.
Enes. Enes'in Enes. Enes.
He.
Yine Enes Batur izliyor bu döl. Dur bir dakika. Pardon arkadaşlar, yine Enes Batur izliyor da bizim çocuk. Şimdi en çok Fall Guys, Valorant.
Evet.
Doğru mu?
LOL.
LOL, Minecraft.
Evet, Fall Guys.
Wolf Team.
Wolf Team var mı?
Var.
Wolf Team var çıkar mı ben ya?
Eray bir Wolf Team'imiz var.
Bir şey söyleyeceğim size.
Ben Wolf Team oynarım. Ben Wolf Team oynarım.
Var ya.
Bu Eray sizi hala rahatsız ediyor mu arkadaşlar bu arada?
Ben kimseyi rahatsız
Hayır hayır.
Ha etmiyor mu? Tamam iyi. Geçen bir kulağını çektik çünkü.
Üzmeyin.
Tamam güzel. O zaman bak.
Buradan Toros falan geçer miyiz Kemal?
Of buradan toz mu bir anda?
Baba ne tosu ya?
Kanka.
Evet evet.
Bu arada Agroi mi Agro mu diye ne oyun çıkmış, onu gördünüz mü? Tosun böyle boyutlusu gibi. Geçen çağrılar bakıyordu.
Yok kanka boş. Hadi hadi.
VK da var.
İşine.
Yok yok, masraf çıkartma şimdi.
Lan yapacağız Akif, onu da yapacağız ya. Allah Allah.
Akif mi? Araya mı kaynamış?
Yok Akif şey chatten cevap verdim. Tamam bu oyunları Enes, bu oyunları hazırla.
He, Akif burada amına koyayım.
Bir chatte de şeye sunalım, ankete sunalım, ona göre o zaman karar verelim. Sonra da ekibe karar veririz. Dönüşmeli oynarız onu.
He, sen melekler erik dalı kuracaksın. Ben seni anladım oğlum. Kemal.
Yeter oğlum, siz artık büyüdünüz Eray.
Kemal.
Sizin artık zamanınız geldi.
Ha.
Burada yeni yayıncılar çıkarmamız lazım burada yani kızlardan da.
Kanka bundan da merhabalar.
Var mı arkadaşlar aranızda yayıncı mayıncı olmak düşünen var mı böyle bir şey?
Ben.
Yok. Yok.
Ben abi. Kemal abi.
Kim o?
Ben de abi Kemal abi.
Kim o ki?
Ben abi.
Ben
Kendine Sema mı o konuşan?
Evet ben.
Ya Eray senin...
<laughs>
Oğlum.
Sema da kütür
Oylamaya Fall Guys neden konmadı?
Yayın, burada yayın yapan var mı?
Ben.
Eray ya <laughs> yeter ya.
Yok.
Baba ne yapayım, cevaplıyorum Allah Allah.
Burada Eray harici yayın yapan var mı?
Ben Sema.
Yok.
Abi ben düşünüyorum da tavsiyelerinizi bekliyorum.
Doğa kız sen Verified'da artık yayıncı oldun. Allah Allah ya. Şş, bu Doğa'ya kıskanan var mı la aranızda? Haydi hadi.
Ben.
Dövüş çıksın. Bu Verified falan aldı moderatör bunu kız.
Sen ne olsun istiyorsun?
Çok tatlı Doğa.
Var mı öyle arada hırgür?
Doğa Enes Batur'un grubuna katılacakmış galiba. Yeni ekip kurmuş falan grubuna.
Abi. Kemal abi.
Efendim canım.
Sen niye benle dalga geçtin?
Yok ben de herhangi bir dalga.
Aha.
Oha.
Kemal öyle anketi açıldı bu
Kim bunu diyen?
Abi.
arada.
Lila mı bunu diyen? Lila reis mi?
Abi ben Viley'in sevgilisi Nisa.
He Nisa.
Ben Viley'in sevgilisi Nisa.
Allah sabır versin
Nisa ben sen
Ha açıkla şimdi
Nisa'cığım.
Nisa ben seninle dalga geçmedim bu arada.
haydi.
Hadi geçmiş olsun.
Ben seninle
Bu arada benim sevgilim tik alacak. İkinci şey yaptı. Lütfen daha geç benim sevgilime.
Ya senin Nisa bir şey söyleyebilir miyim?
Senin sevgilin
Söyleyebilirsin.
Yo, yo.
ikinci bana
Bu ikisi tam model olmuş yemin ediyorum. Bu arada benim sevgilim de tik alıyor yakında. Onunla da dalga geçmezsen de sevinirik yani.
Kemal bir şey söyleyeceğim.
He.
Vile hakkında. Ben geçen Vile'nin yayınını açtım kanka, tamam mı?
Söyle.
Böyle izleyeyim dedim ne yapıyor diye. Starbucks'tan bir hibiskus almış, tamam mı? Millete hava atıyor ben bir hibiskus içiyorum diye. Bir de göt veren buzlu bardak su
Hayır
Ya bir şey diyeceğim.
koymuş.
Affedersin de Nisa hayatında yokken bu çocuk yani Çay içerdi, bulgur pilavı yerdi. Bu çocuk nereden beri hibiskuslar şeyler şunlar bunlar.
He.
Şimdi bak
Yo, tik alınca böyle oluyor
Abi
yenge burada diye bizi
Kemal.
sorma ya, buraya geldi ya, işte 5 gün burada kaldı.
konuşturtma ha Viley.
Şey böyle Starbucks'a gidiyoruz, şey yapıyor mesela bana. İşte sen ödeme ya ben öderim falan diyor. Diyor ki gerek yok yani ben öderim diyorum.
Bak. Bak.
Ondan <laughs> sonra neyse ben ödüyorum, sonra kızıyor bana böyle. Diyor ki hayır ödeme diyor.
Ya oğlum sana ben hiç mi? Nisa bir dakika Nisa'cığım. Eray, Ali buradasınız.
Efendim?
Ben kendim ısmarlatıyorum valla.
Yüzünüz burada, yüzünüz burada. Sen nasıl benim moderatörümsün? Ben bir güne bir gün hesap ödedim mi lan? Sürekli Özgü ödemiyorum bizim hesapları.
Oğlum ben direkt şey yazıyorum yani.
Lan çünkü bütün kartlar Özge'de, o yüzden ödüyor salak.
Hesabı diyorum.
Bütün kartları Özge'ye verdik.
Hanımcılık kartını oynadılar bu arada abi sana.
Ben de öyle, bende olmaz yani. Viley bunları öğrenmen lazım.
Tabii canım. Benim bir aşkımı da çeker misiniz bir size zahmet?
Sonra siz burada bir görüşün olmazsa bir o
<laughs>
Biz
Oğlum bu
burada
Oğlum çay geçersin
bir şey diyeceğim.
üleştirelim sizi.
yani.
Bu Viley 5 litrelik su şişesinden Churchill yapan çocuk değil miydi yayında içiyordu? Ben hatırlıyorum, yemin ederim hatırlıyorum.
Abi adam bir dakika, sen niye adamla dalga geçiyorsun? Adam 5 litrelik şey yapmak istiyor belki.
Alo.
Oğlum 5 litrelik su şişesinden Churchill mi yapılır?
Viley. Viley sen kız artistik olsun diye hesap mı ödüyorsun lan?
Alo. Oğlum o değil de. Onlar hep monitör parasıydı bir de, biliyor musun?
Monitör orospu.
Aptal, ondan sonra donate.
Monitör parasını harcıyor harcıyor sonra diyor ki arkadaşlar biraz daha donate lazım.
Bak bak dur dur.
<laughs>
Benim monitör parası vardı ya.
Lan donate parası diyor gerizekalı amına koyayım.
Ben donate barı kapattım, bir tane daha açtım.
Burada yedik abi.
Post artı şey diye, kamera diye bir tane daha açtım. Komik mi lan, gülme.
Gerizekalı. Senden var ya.
Komikti. Güldüm ben yani.
Ve bir şey diyeceğim.
Niye öyle dedin?
Verified geliyor mu Viley bu sefer?
Kuzen geliyor ya bızdık.
<laughs>
Bir takip etsinler de azıcık gelir o verified. Büyük bir ihtimalle.
Ya gerçekten Viley'in şu haliyle gerçekten yanımdaki hali o kadar farklı ki.
Atın atın bir.
Yani hani mesela böyle daha şey nasıl derler?
Oo geliyor, özel geliyor. İşte bu.
Oo, bir şey söyleyeceğim.
Özeller geliyor.
O ekipte genel olarak öyle.
Hayır.
Biz daha farklıyız mesela.
Lan hayır hayır, o anlamda değil.
Ben gayet burada neysem dışarıda
Peki.
Yani daha şey yani hani hayır mesela şey nasıl derler daha
oyum.
Daha ne?
kibar konuşuyor benimle. Daha kibar konuşuyor.
Ya bir şey diyeceğim. Yeme bunları Nisa'cığım, yeme ya.
Yeme yeme yeme.
Bu erkek milleti böyle bak.
Ay yayına
Ben kız
Ay
çıkıyorum küfür etme
tarafındayım ya.
hepsi aynı şekerim.
diyorum, küfür etme diyorum.
Hepsi aynı
Ya birader
Tabii tabii.
şekerim bunların ya.
sen neyin boşuna atıyorsun Eray?
Bak Viley.
Kim?
Viley.
Bir dakika bir dakika dur dur.
Sen.
Ne senin derdin ne benimle?
Kızımızı üzersen Viley.
Sen efendim.
Kızımızı üzersen burada Erik Dalı'ndan Uzak Doğu'da eğitim alan Ferit Ali'yi biliyor musun? <laughs> Yok eğitim Ali.
Var ya canımı alırım bak.
Ferit Ali var, yok eğitim alıyor. Biliyor musun? Bak yemin ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Kemal
Biliyorum biliyorum.
Cobra Kai kendisi var ya, Cobra Kai bu arada. Onu da söyleyeyim.
Ya
Biley bana laf attı da.
<laughs>
Biley ne oldu birader?
Doğru söylüyor.
Hayırdır yani sana ne oluyor?
Doğru. Konuşan arkadaş da Yılmaz Erdoğan.
Ya birader.
He birader he.
Hayır bir dakika bir dakika.
Buyur.
Ben o beri hibiskusu Venti boy alıyorum. 20 lira para veriyorum. Ben o bardağı bir yerime de sokarım yani. Sen niye benim bardağıma laf ediyorsun?
Ama ben Beribis sen varsın işte 20 lira veriyorsun.
Baba,
Oha be.
Oo.
Ventibo'ya 20 lira nerede veriyorsun?
Abi, Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ne alıyorsun?
Ben o bardağı ayrıca çöpe atmıyorum. Ekstra ben onu kalemlik olarak kullanıyorum. Yanımda kalemlik var. Ben burada video açabiliyor muyum?
Oğlum benim buradaki bak benim buradaki
Kamera açabiliyor muyum?
Çok mantıklı değil mi?
hayır Maloli, benim buradaki nokta neydi biliyor musun? Sen yayın açtığın zaman Beribiskus içiyorum diye sen niye millete hava atıyorsun amına koyayım? Ben Beribiskus içiyorum diye.
Ya hayır baba Hayır hayır, ben bunu içerken yayında göstererek içiyorum. Ben Starbucks logosunu göstermiyorum.
Ay bunların hepsi aynı şekilde.
Oğlum bu kıza atıyor, kıza havaya. Bak Nisa bunları yeme bak. Bu böyle yanında şey konuşur.
Nisa benim yayınları izlemiyor ki.
Bak hayır.
Ya, vallahi ben çok seviyorum
Bak ben biliyorum ya. Ben orospu çocuğu bu Eray'dan biliyorum. Bunu Ali'den biliyorum bu çocuk.
Lan oğlum ne söylüyorsun?
Bunlar böyle sevgili olmadan önce böyle türlü hareketler.
Kim ben? Ben.
Kim?
Kitap okur, bir şey yapar.
Ben mi?
Ben.
Ben.
Sonra bir sevgili olurlar böyle içindeki kaç aydır?
Öyle ya.
Ne? Oğlum utan lan.
Ay olmak üzere.
Utan utan.
Bu ikinci
Yüzü kızarmıyor mu?
İlkokul aşkı bizim.
Bu bir şey diyeceğim.
Kemal.
Bu üçü efendim.
Ya.
Arada biri girdi, dur. O kim? Kemal.
Ben 2DK olan.
Ne oldu kız? 2DK. <laughs> Aa geldi yine manyak geldi bak.
DK geldi mi lan benim?
Merhaba.
Oğlum
Geldi yine 2DK. <laughs> Sen ne oyun oynuyordun?
Nasılsın?
İsim neydi senin? Sokaçu mu?
Hayır.
Adım Reyhan Sokaçu'yum ben.
Atakan Özyurt.
Ha, Reyhan.
Yok Atakan Öz konuşmuyor halen.
Sen hangi oyun oynuyorsun?
Ne oluyor?
Biri dabbe oldu.
İnternette ne oluyor ya? Sokaçu senin neydi? Şey neydi?
Ne?
Main oyun neydi senin?
Zula.
Şey
Bunu diyen de sanki
Hangi oyun?
oynuyorum.
çok iyi oyun oynuyor.
En çok oyun oynadığın oyun ne?
Süper
Oo.
Ya bir durun.
Oo.
Bu arada kendine müzisyen, kendine müzisyen öyle söylenmez bu
Baba, ben
Yalnız bir şey diyeceğim.
arada.
Ben Kemal abiye dedim. Kemal abiye dedim. Drama yaratmayın.
Tamam.
Tamam, diyorum zaten.
Yok bana demedi. Bana demedi. Bana demedi. Bana demedi. Bana demedi.
Başka Kemal abi mi var burada?
Kıza dedi.
Başka Kemal abi var.
Bana demedi. Şimdi kıvırmayalım. Bana demedi, kıza dedi. Şimdi arkadaşlar lütfen.
Hayır sana dedim abi.
Yok orada bana değil.
Drama emektir de buradan drama çıkmasın yani.
Kemal.
Drama yok.
Efendim Biley.
Oğlum kim konuşuyor lan?
Şimdi 2 dakika bir şey konuşacaktık. Bak bozdunuz he.
Benim
Gülmezseniz sohbet edeceğiz bu kanalda da.
Şu manyağı bir dinleyin gözünü seveyim.
Benim kanal otomatik
Allah'ım ya.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar yukarı dur bir dakika.
Kusura bakmayın.
Şunun Enes bir yukarı gel. Enes yukarı gel.
Kemal.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, seninle yayın yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
2 konuşun ya.
Kardeşim çok seviliyorsun, haberin olsun.
Kardeşim eyvallah kardeşim.
Aysu değil mi lan bu?
Ay benim felsefatım gelmiş.
Komik mi lan?
Eray.
Kardeşim diyor seviliyorsun diyor. Rakıyı içmiş içmiş gelmiş bana saracak orada.
Kemal abi en güzel yerde kaçtı.
<laughs> Enes hangi oyun çıktı Enes?
Ne?
Hangi oyun çıktı? Orospu bunun da aklı gitti.
İşte ben orada bakıyordum kızım.
<laughs> Elle kız yan yana gelince bizimkinin de aklı gidiyor böyle. <laughs>
Gel ya aşağı odaya in, Kayra Eray'a kayıyordu.
Kayra mı kayıyordu? Ya bunlar yine amına koyayım. Eray gel buraya. Şu Sema adını da değiştir bir.
Gerizekalı güzel isim olmadı mı? Kendine Sema işte.
Sen kimle dövüşüyorsun oğlum yine?
Wolf Team çıktı, Wolf Team.
Belki ben Felsafat'la dövüşüyorum ya.
Wolf Team çıktı bu arada.
Baba Felsafat bana şey diyor her gün bana nude at gece gece öyle. Libidosu yükseliyor. Geçen erkek arkadaşını dövdürüyordu beni amına koyayım.